Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bugün e, ikimiz birlikte video çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
E, Tiles Hop'un Tiles Hop'u oynayacağız. E, bakın şimdi izleyelim bakalım.
Ay.
Şimdi
Like atıp abone olmayı unutmayın.
evet, o, oyunumuzu başlatalım. Evet, biraz sıkıntı ses var. E, devam ediyoruz arkadaşlar. Grid sekiz, dokuz.
Uzaktaki
Yukarıda rekor var. bir, iki, üç diye yıldızlar var. Onların gelmesi gerekiyor.
oradaki kim? Uzaktaki.
İleri giderken neden gel adamlar geliyor? Bakalım bitirebilecek miyiz bu oyunu? Bitirirsek YouTube'a kesinlikle atıyoruz arkadaşlar. Attık da şimdi izliyorsunuz bizi.
O bu tarafta oldu.
Şimdi elmasları da toplayalım.
Sen o ben köpek görürüm.
Güzel bir oyun. Ee, şey e, Play Store'dan yani var.
Yazın Tiles Hop.
Evet.
Tiles Hop.
Ücretsiz bir oyun, indirebilirsiniz.
Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. yüzde seksen, yüzde yüz olmasına az kaldı. Çok hızlandı bu arada. Aa, bir videoyu izleyelim bence.
Yok ya.
Arkadaşlar siz
Direkt rahatsız oluyorsa
Tarla gitmiş.
Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Evet. En son nerede kaldıysak. Ama isterseniz siz vermeyebilirsiniz.
burada burada.
Ben yüzde seksene geldiğim için e, devam ediyorum. E, yani bir video izlemek zorunda kaldık. Ama isterseniz böyle reklamlı istemiyorsanız en baştan da deneme hakkınız olabilir. İstediğiniz şarkıyı kendiniz de koyabiliyor. Benim rekorum yüz elli sekiz, geç, geçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu an reklam girdi.
Great idea. Let's go to the scuba and.
Ee, videomuz sona erdi zaten.